Naz'la Ümit'e çalışanlara bir gün izin verdin dedim. Duyduklarında yıkılacaklar. Sakın ağzından bir şey kaçırma.
Nasıl isterseniz.
He, Alo?
Alo, Vahi. Ben Hulusi, ikizin ikizin. Oğlum benim ben. Aa, ne çabuk unuttun beni.
Unutmadım Hulusi Bey. Hatta son zamanlarda bir an bile aklımdan çıkmadınız.
Ya bırak bu resmiyeti Vahi. Oo. Ee, özledim vallahi. Ne var ne yok?
Vallahi neyim var neyim yok, siz benden daha iyi bilirsiniz Hulusi Bey.
Hayda. Ne oldu oğlum? Stentlerin mi kaydı? Ne biçim konuşuyorsun yamuk yumuk? Nereden bileyim ben senin neyin var neyin yok? on beş gündür dış dünyayla bağlantım kesik. Onun için arayıp soruyorum zaten.
O zaman oğlunuza sorun. O size söylesin nasıl olduğumu Hulusi Bey.
Oğlum mu? Tarık. Tarık'ın Vahi'yle ne alakası var ya? Vahiy benimle niye böyle konuşuyor? Bu Tarık ne halt arıyor benden habersiz? Yok Hulusi. Bunların cevabını öğrenmeden sana bu evde huzur yok. Bulacağım seni Tarık. Bulacağım.
Anne?
Filiz baban evden kaçmış.
Aa! Ne oldu?
Vallahi beğendim. yetmiş beş bin Y T L mi demiştin? Vallahi çok temiz araba. Satmak istediğinden emin misin?
Evet.
Tamamdır. Hayırlı olsun.
Hayrını görün.
İyi günler.
Sağ ol. Beğendin mi?
Sizin mi?
Evet.
Sığabiliyor musunuz bari?
<laughs> Gel gel. Sen de dinle anlatacaklarımı.
Kızım öyle duracağına bunu masaya götürsene.
Ay, pardon.
Bir şeyiniz yok ya.
Yok bir şeyim, sağ olun.
Siz bir şeye üzülmüşsünüz. Ama ben sizi nasıl neşelendireceğimi biliyorum. <laughs> Buyurun. Buyurun. Evet, gelelim asıl konuya. İşte hepinizin beklediği an geldi.
Nihayet. Biraz neşelenmeye ihtiyacım var. Korkunç bir gün geçiriyorum.
Evet, anlat bakalım Bora Bey oğlum. Ne oldu? Nasıl geçti Tarık Tekelioğlu'yla görüşmen?
Saat tam altıda gittim bankaya.
Ee?
Tarık Bey'in kız kardeşi karşıladı beni. Abim yok dedi. Sizinle ben ilgileneceğim.
Hep aynı numara.
Ben de aynen öyle dedim. Ve açtım kapıyı, girdim Tarık Tekelioğlu'nun odasına.
Ben de aynısını yapmıştım. Bekledim bekledim gelmedi.
O sizin şanssızlığınız. Ben bir girdim içeri, tam karşımda duruyor beyefendi.
Helal.
Helal helal.
İç şunu. O odadaki kötü anıları geldi aklına herhalde. İyi dövdüler bunu orada.
Ee, sonra ne oldu?
Böyle beti benzi attı, şaşkın şaşkın bakıyor bana. Geçtim karşısına, şak diye attım dosyayı önüne. Şöyle eğildim hafifçe. Akşam şu dosyaya bir bak, yarın beni ara.
Hmm.
Tabii geceyi geçirebilirsen.
Seni sahtekar. Foyan çıktı ortaya nihayet.
Döndüm, tam çıkıyorum. Neyi öğreneyim? Adam Tarık Tekelioğlu değil, yardımcısı Sadri'ymiş.
Hay Allah, sahtekar değilmiş.
Ama bir dahaki sefere kendisine söyleyeceğim.
Ha.
Helal olsun be.
Ee, şimdi ne olacak?
Dediğim gibi herhalde bugün arar.
Ha.
Tabii o dosyalarla geceyi geçirebildiyse.
Emin misiniz arayacağına?
Siz şu anda ne kadar mutluysanız ben de o kadar eminim.
O kadar eminsiniz yani.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Nereye?
Arabanın camlarını sileceğim.
Hangi araba?
Ee,
Bu taksi kimin için?
Ben çağırdım.
Niye?
Bir süre için. Al şunu. Hem Naz Hanım arabasız kalmaz, hem de sen işsiz kalmazsın.